Dikkat! Sancak taraftan Çanakkale şehitleri selamlanacaktır.
Belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı? Tunus'tan mı? Cezayir'den mi? Hür ufuklarla donanmış 200 pare gemi, yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. Geçişini izlediğimiz korvet ve karakol gemileri grubu, Harp Filosu Komutanı Tümamiral Ahmet İskender Yıldırım Taktik Komutası'nda 1. Muhrip Flotilası Komodoru Deniz Kurmay Albay Aydın Sezenoğlu emrinde tören nizamının rehberi olan Büyükada Korveti, hücum botlarımız su üstü gemileri ve kara hedeflerine karşı keşif ve taarruz görevlerinde kullanılmakta, güdümlü mermileriyle su üstü gemilerini şu anda Tuzla sınıfı karakol gemileri geçiş yapmaktadır. Tuzla sınıfı
Arkadaşlar, hazır olun, koruyalım. Arkadan heybeli alacak şekilde çekimler yapılıyor.